Güzel bir indikatör. Özellikle piyasaları trade ettiğimizde işimize kolaylık sağlar. Göstergelerle çalışmak sermayemizi düzgün bir şekilde yönetebilmek için ekstra bir destektir. Fakat göstergeleri de nasıl kullanacağımızı da bilmemiz gerekiyor. Öyle parakende işlemlere girersek parayı vuracak dersek olmaz bu iş. Örnek veriyorum, bu göstergede birden fazla yorumlar var. Fonu güzel yönetebilmek için. Bak, TradingView'de aklına gelebilecek binlerce ücretsiz göstergeler var. Fakat bunun gibi kapsamlı olan ve içerinde çok yorumlar eklenmiş gösterge bulunamaz. Trend yönüne göre çalışabileceğimiz destek ve direnç seviyeleri, kar zarar stop seviyeleri ve aşırı alım aşırı satış bölgelerini tespit edebileceğimiz, işimizde kolaylık sağlayabilecek bir al sat sistemi bu. Ha ben bunu alacağım, milyoner olacağım dersen olamazsın. Fonunu güzel yönetebilmen için, disiplinle yönetebilmen için kullanabilirsin. MEO ekibinin göstergeler üzerindeki yaptığı çalışmalar, stratejiler takdir edici. MEO'nun göstergelerinde sürekli güncellemeler olur. Riski aza indirmek, karları her zaman max seviyelere taşımak gibi. Fiyatları da öyle çok pahalı da değil, herkesin alabileceği bir fiyatta. İsteyen arkadaşlar varsa DM'den bilgi alabilirler. Bu arada dostlarım, profilimizdeki bağlantı üzerinde Telegram grubumuza da katılmayı unutmayalım. Güzel bilgileri Telegram grubumuzda da sizlerle paylaşmaktayız.